Ay merhaba Babyyoda, ben çok yoruldum.
Gel seninle bir çay saati yapayım.
Çay saati mi yapacaklar? Arkadaşlar Canan ve Babyyoda çay saati yapacak.
Kapatalım.
Ay ne oldu Babyyoda? Nefes nefese kaldın. Hah, İklim, İklim sen mi hazırlıyorsun onlara çayı? Aa, ama tencerelerin dağınık. Çaydanlığın dağınık. Ne yapacağız?
Toplarım.
Nasıl toplayacaksın?
Ama yorulmak kokusu.
Alptuğ yardım etmiyor mu?
Yardım etmiyor.
Aa, Canan düşmüş Alptuğ. Oturtur musun? Merhaba Babyyoda.
Seni oturtuyorum ama bu oturmuyor.
Aa, o zaman Baby Yoda'dan destek alsın.
Destek mi? Tamam.
Evet.
Ben onu düşünüyordum tabii.
Sen de onu mu düşünüyordun tam?
Ama Baby Yoda düşerse ya?
Bakınız çaydanlığını yapıyor İklim.
Ya Babyyoda düşerse?
Babyyoda düşmez anneciğim.
Abi ya bu düşüyor. Babyyoda düşüyor.
Canan sen oturmayı bilmiyor musun?
Heh, otur.
Ama Babyyoda gözükmüyor şimdi. Gel bakalım. Bu sepete yaslanarak oturabilirsin bence.
Destek alıyor.
Evet, evet destek alır.
Ama ben buraya gel.
Baby Yoda da burada olsun mu? Ama anneciğim başka türlü oturamadı o. Hı, İklim size çay yaptı. İklim bir de puding yapar mısın?
Yaparım.
Neli puding yapacaksın?
Sütle puding yapılmıyor. Bununla puding yapılıyor.
Yani?
Yani bu puding.
Evet, çilekli puding. Aa, Canan yine düşmüş arkadaşlar. Arkadaşlar bu Canan ne oluyor bu Canan'a?
Ya Canan gel.
Uyuyor, uyuyor.
O koca Canan o.
Koca Canan mı?
Baby Yoda da uykucu. Hep uyuyor. Bizi hep uyuyor. Bizi uyuyor. Hep uyuyor. Biz uyanıyoruz ama o her yerde uyuyor.
Evet.
Uykucu.
Sen de Baby Yoda'nın yanına geçmek ister misin? Hı. Alptuğ sen de çaydanlıkta düzenler misin çaydanlığı bir tane?
Saydım.
Evet bak çaydanlığın altını tak.
Bu pişerken de ben başka bir şey.
Altı.
Altı.
Hı.
Anne yemekleri unuttuk.
Aa, yemekleri mi unuttuk?
Evet.
Ne yapacağız?
Alıp gelelim.
Canan sen yemek yemek istiyor musun? Hayır, benim canım puding çekti. Babyyoda? Babyyoda istiyor muymuş Alptuğ?
Babyyoda istiyor musun? Dur açayım da öyle konuşayım.
Evet, aç da öyle.
Baby Yoda istiyor musun?
Puding bitti.
Nasıl puding bitti? Ne yapacağız?
Anne.
Hı.
Tabii.
Babyyoda konuşmadı mı?
Babyyoda istiyor musun?
Aa,
Onu istiyor.
<laughs>
İstiyormuş pudingi bu da.
Puding istiyormuş değil mi?
Bu da istiyormuş.
Canan'la birazcık sohbet etsinler. Çevirin anne.
Hadi çayını iç. Karıştırayım da öyle. Şekerleri biraz eriteyim.
Evet.
Bitti. Kaşığımı.
Arkadaşlar Canan'la babyyoda arkadaş oldular.
Ay çayımı içeyim hadi. Bak.
Birlikte çay içiyorlar.
Şimdi pudinglerini koydum.
Hadi puding de koy.
Pudingini de karıştır. Bitti. Şimdi biraz da makarna koy da makarna yok.
<laughs> Makarna mı?
Ama ben de makarna bitti. Çık. Bitti.
Hani puding verdin mi?
Gördün?
Canan düştü.
Ya niye full kaçırttın? O zaman süt ver. Süt.
Neden hep uykucusun Canan? Neden hep yatıyorsun?
Bir de yerde de kafası ağrıyor.
Evet, kafan ağrır. Sana çok güzel yatak yaparız biz. Yastığımız var, döşeğimiz var, değil mi?
Örtümüz var.
Evet, örtümüz de var.
Çarşafımız var. Niye yerde uyuyorsun?
Evet. Evet, neden yerde uyuyorsun?
Yoksa kafayı mı yedin?
<laughs>
Yoksa bir de elim yedin.
Çay saatinden memnun kaldınız mı? Kalmışlar mı annem? Sor bakalım.
Arkadaşlar bakın benim iğne yaptılar yüzüm burada.
Evet, Alptuğ hasta oldu arkadaşlar. Alptuğ'a serum taktılar ama bugün çok şükür çok iyi değil mi anneciğim?
Hadi gel ama arkadaşlar iğne hiç acıtmadı.
Evet.
Karıştı, karıştı, karıştı. Benimki bitti.
Baby Yoda'nın da bitmiş mi çay annem?
Biraz da ortalığını karıştırdım.
Ne? Ortalığı mı karıştırdı?
Biraz da ortalığı karıştı.
Yaramaz Canan. Yardım edin. <laughs> Toplayın.
Toplayın.
Çabuk Canan topla.
Topla, topla, topla.
Çabuk Canancık topla.
Topla, topla. Canan mı topluyor?
Evet, çünkü Canan dağıttı.
Elime kaçtı.
<laughs> Bu Canan yaramaz olmuş arkadaşlar. Ama toplaman gerekiyor Canan. Lütfen kendine gel.
Arkadaşlar yoksa sen yoksa sen çıldırdın mı?
<laughs> Ama anneciğim Canan onları sepetine koysun artık. Sepetine koysun, toplasın. Sana yardım etmiş olur. Babyyoda da koysun mu annem?
Gel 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 gel. Koysun.
Ama o sepetten bahsetmedim. Büyük sepet bak. Oradaki.
Tamam.
Evet.
Hadi al bir buçuk eline al.
Hadi Babyyoda al bakalım. Yardım et bakalım bize.
Ay. Bu da değiştirebilirsin, çok güzel Olur böyle pikniğe gideriz, böyle gezmelere gideriz.
Evet, olabilir. Daha sonra da öyle bir video çekeriz.
Hadi topluyoruz. Evet, daha topluyoruz.
Hadi Canan da toplasın Alptuğ. Canan da toplasın.
Ya ben de dağıtmayı çok severim yani.
Hayır ama dağıtmasın, toplasın anneciğim.
Aa.
Nasıl yardımcı olunur onu göstersin bize.
Biraz da ben
İşte bu kadar. Aferin Canan, aferin Baby Yoda. Çaylarını içtikten sonra, pudinglerini yedikten sonra <laughs> Allah, ortalığı da topluyorlar.
Allah!
Bu da Canan'ın sepetiymiş arkadaşlar. Ama içi boş, toparlayamamış bir şeyler. Buna çilek mi koyacaktı acaba? Kiraz mı koyacaktı? Ne koyacaktı? Topladı mı hepsini?
Karpuz mu koyacaktı? Armut mu? Elma mı?
Evet. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Kivi mi koyacaktı?
<laughs>
Allah.